Arkadaşlar merhaba. Dur. İçeriden biraz ses geliyor. Ben kapıyı kapatacağım. Şimdi merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Açalım mı? Tamam, şey yok. Şeyim yok sadece. Edgar'ı ben almıştım. Pokom, Rico'm falan vardı. Rico'nun eski hali de var. Rico kayıt bir keseceğim. Seviye beşmiş. Noha. Bu bana daha yeni çıkmıştı. Bende Penny falan yok ya. Rosa da yok. Böyle hesap mı olur diyeceksiniz. Ben tek hesaplaşmada oynamaya başlayayım o zaman. Top kaybolmasın diye de hareket ettik. Ben biliyorsunuz ki KineMaster'dan çekiyorum ama sesli konuşmalarda KineMaster'dan yapamam. Ama KineMaster'dan yapacağım. Oha. O beni öldürdü, ben onu öldürdüm. Aha, on beş düşman şey tamamlamış. Bakalım bize ne gelmiş. Oha, yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı telefonumda. Kar geldi.
Ne geldi?
Ayında yedi yazdı. O. Arkadaşlar yedi yazdı. İmkansız. Arkadaşlar ilk defa yedi yazdığını görüyorum. Tamam, ben on Şu an ilk defa kaldım. Aga be. Yani Penny de çıkmış. Penny'e de bakalım. Edgar yükselteyim. Yani bu bana ilk defa çıktı. Hiçbir hesabımda şey yoktu. Ben bir arkadaşımı çağırdım. Yok, bunu çağırmayayım. Bunu çağırayım. Onda Sandy var ama arkadaşlar. Ama onda Carl yok. Size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Frank ve Sandy çıktı üst üste. Mega kutudan. Yok, hayır ya. Hayır. Hayır, istemiyorum. Ona da Frank. Sen Frank'le iyi oynuyorsun.
Dur. Hazır de. Birazcık yakınımda da o yüzden ona şey sesleniyorum arkadaşlar. Ben sadece çok istemişimdir. Ama bir hata varmış. Ne de fazla vuruyor. Allah ekber, bize de gelmesin. İçeri saklanayım. Yok, burada saklanmayayım. Aslı ben ölürüm. Biri bizi kovalıyorken Frank'imiz gel. Dur. Yok, gerek yok. Üçüncü oldum. Üçüncü olunca daha fazla şey geliyor. Benim yüzünü tekrar mega kutu açınca bir şey geleceğini bilmiyorum ama ben otuzuncu kademeye gelmek istiyorum. Ben Carl'la oynayacağım. Ne?
İki maç, iki maç daha oynarsak büyük kutu alıyorum.
Tamam. Arkadaşım da geldi yanıma. Merhaba der arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Lun çağırma ya.
Benim sınıf arkadaşım bak on sekiz bit almış.
Bende de kar var. Senin de en güçlü karakterin şeyi var.
Ya benim daha mı güçlü herkesten?
Evet.
Aha.
Lun bana takipçilik atmış.
Arkadaşlar bana bu nasıl çıktı şimdi? üç yazdı büyük kutudan. Sonra iki karakter geldi.
Lucas kulüpten mi?
Bir kulüpten ayrıldım ki ben.
O zaman gidiyorum Duru'nun kulübüne. Yazsana adı.
Duru'nun kafası.
Büyük mü harfi?
Ha
Bütün her, bütün de her harfler mi?
ha büyük. Duru'nun kafası yaz. Ve sen mister P seç. <coughs> Hapşırdığım için özür dilerim. Arkadaşlar bana nasıl, nasıl ama nasıl sen de çıktığını size söyleyeceğim.
Orada. Duru.
Büyük kutu açıyordum yani.
Hmm.
Baktım oyunda büyük kutu var. Sonra üç yazdı.
Lan.
İki karakter geldi. İlk Frank geldi. Ben Frank'e şey yapmadım.
Ama arkasından.
Arkadaşımdan Sandy geldi. Arkadaşıma da Crow geldi.
Hı, buldum.
Bu arkadaşıma da Sprout geldi. Sıla'ya da şimdi
Evet.
Carl'la Penny geldi.
Ama yedi yazması büyük bir olaydı.
Evet.
Ya belki Colette gelebilirdi. Amber gelebilirdi.
Hadi hazıra ver kendini.
Ya da Crow, Leon falan verebilirdi.
İkinci olunca bana şu e, yıldızlardan veriyor. üç yüz yıldızım var. İlk maç sonra beş yüz olacak.
İkinci. Ana.
Hayır.
Yok ben varım. Yere yok.
Hayır, Brian var. Colette var. Brian, Colette çok güçlü senden. Kemal yedi yüz elli üç beni öldürmüş. Kemal yedi yüz elli üç kimse artık ben bilemem ama. Bile özel gücüm açıldı bu arada. Hadi gel Colette, seni öldüreyim. Gel Saray Saray. Gel gel.
Of keşke girmeseydik. mister P yanında çok güçlü karakter olunca daha güçlü karakterler geliyor.
Aha öldürdük. Hadi yapabilir.
Benim özel gücüm çok iyi ama.
Evet, özel gücünde bunları öldürebilirsin. Ben Colette'i öldürdüm daha demin. Arkadaşlar bu arada bende Colette çıkması yüzde on altı olabilir. Ya da bende karakter çıkması çok az. Sadece Penny'nin yıldız gücü çıkar.
Evet.
Yani.
Yıldız gücü çıkamaz çünkü seviye dokuz olması gerekiyor.
Ana geliyorlar.
Öldür, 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 öldür. Gol at. Ya sen çabuk al onu ya.
Ya öldü.
Kazanıyorlar, ne yapalım artık.
Kazanamazlar çünkü daha bir golleri bile yok.
Bizim de yok. Özel gücüm efsane, herkesi öldürüyor. Yusuf Can'ı öldürün, Yusuf Can'ı öldürün. Sarayı da öldürün. Eyvah. Tamam, yedi yüz elli üç çok güçlü.
Eyvah.
Ama maçı uzatacak ki birimiz gol atmalı. İzin verelim atsınlar golü ya.
Evet ama Lun izin vermez ki.
Umarım verme verme. Ama maçı uzatacak. Bu sefer daha kötü olacak. Aha Lon gidiyor. Gidiyor. Atacak mı golü? Gidiyor mu?
Atamadı.
Aslında öldü mü?
Hayır.
Aha, uzatmalar oldu şimdi. Ya ne yapıyorsun? Tamam yedi yüz elli üç. Colette ne yapıyorsun? Colette, Colette. Yusuf ne yapıyorsun? Colette, Colette, Colette. Ben öldürürüm herkese. O çok ses yeter. Aha bot geberdi.
Ama Colette. Of kazansınlar bırak ya. Kalalım.
Aynen kazansınlar bırak.
Ya da berabere kalalım.
Ama gel. O izin vermiyor ki bizim ya.
Ben de izin vermeyeceğim.
Ne yapalım? Şey gelmedi bu sefer ya. Savaş topunda oynamayalım.
Ne ya sen? Ben videoyu kapatacağım. Nerede? Ne oldu ya? Gittim bir anda. Tamam arkadaşlar. Bay bay yazın. Bay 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 bay.
Bay bay. Bay bay. Yeri yazması şok etti bizi.
Evet yani yedi.
Ama videoyu böyle bitirelim. Lütfen en güzel karakterlerimizi seçin.
Bay bay arkadaşlar. Ben bitireceğim hemen. Benim introm ve şey outrom olmadığı için ben direkt bitiriyorum. Bay bay.
Bay bay.